Evet, Cem Açıkgöz artık burada, meydan artık dolmuş durumda. MHP lideri Devlet Bahçeli yaklaşık bir saat sonra Mersin'de bulunduğumuz bu alanda Millet Bahçesi'nin yanındaki alanda olacak ve önemli mesajlar verecek. Bizim de sabah saatlerinden itibaren burada yayınlarımız devam ediyor demiştik. Şimdi yanımda yine çok değerli bir konuğum var. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, tekrardan teşekkür ediyorum bizi davet ettiğiniz için. Bir kere daha bütün Bengü Türk izleyicilerine de buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz efendim. Bugün aslında Mersin önemli şehirlerden bir tanesi ve oldukça önemli bir mitinge de imza atılacak. Siz de bölge şehirlerdeydiniz, ziyaretleriniz oldu, temaslarınız oldu. Bugün nasıl bir miting bekliyor bizi?
Evet, zaten bugün miting saatler kalmasına rağmen şu an miting alanı hemen hemen dolmak üzere. Ve görüyoruz ki şu anda herhalde tarihin en büyük, en geniş katılımlı mitingi olacak. Şu anda kalabalık, coşkulu bir şekilde liderimizi bekliyor. Bu miting 9. mitingimiz ve en coşkulu, en kalabalık bir miting olacağını şimdiden sahada görebiliyoruz. İnanılmaz bir şekilde arama noktalarında yoğunluklar var. Vatandaşlarımız yavaş yavaş girmeye başladılar. Az evvel biz de miting alanını dolaştık. Gençlerimizle bir araya geldik, gençlerimizle sohbet ettik. Ve bu mitingimizde de tekrardan gençlerimizin yoğun bir ilgi gösterdiğini görmek bizleri son derece mutlu etti bu anlamda. Biz de daha önce bir gün evvelsinde Hatay ve Osmaniye illerimizi ziyaret ettik. Adana, Antalya illerimizi ziyaret ettik. Oralarda da mitingden dolayı inanılmaz bir coşku vardı. Bu coşkuyu o ziyaretlerle beraber ortak olmuş olduk. Şu anda buraya gelen vatandaşlarımızla beraber çok büyük bir miting olacağını görebiliyoruz. Şu anda vatandaşlarımız liderimizin vereceği mesajları büyük bir heyecanla alanda beklemeye başladılar.
Aslında bugün burada rekor bir katılım bekliyoruz. Zaten MHP lideri Devlet Bahçeli de Osmaniyeli, bu açıdan da oldukça önemli değil mi efendim?
Evet, zaten bölge halkı bu anlamda çok heyecanlı. Pandemi sürecinden sonra tabii uzun süre bölgede miting yapılamamıştı. Açık hava toplantıları yapılamamıştı. Bugün bu açık hava toplantısıyla beraber bölgede inanılmaz bir heyecan olduğunu görüyoruz. Dün Mersin'e geldik. Mersin'de büyük bir hava vardı. Büyük bir coşku vardı. Sokaklar hep bayraklarımızla donatılmıştı. Herkeste, vatandaşlarımızda bir miting coşkusu vardı. Havanın da böyle güzel olmasıyla beraber alanımız doldu ve coşkulu bir şekilde inşallah bunu düzenleyeceğiz. Tabii bu seçimin önemli bir noktası da bu dönemde ilk defa oy kullanacak 6,5 milyon genç seçmenimiz var. Bu seçmenimizin de ilgisinin, alakasının milliyetçi ülkücü hareketi olduğunu görmek bizleri de mutlu ediyor. Çünkü Cumhur İttifakı'nın oluşmasıyla beraber hem liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin birlikteliğiyle beraber gençler açısından çok önemli adımlar atıldı. Gençlerimiz bunun farkında, gençlerimize verilen değerin farkında. Ben inanıyorum ki burada belirleyici rol olan genç seçmen hem ilk turda Cumhurbaşkanımızın güçlü bir şekilde seçilmesini sağlamak hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecliste güçlü bir şekilde temsil edilmesini sağlamak için büyük bir destek sağlayacaklar.
Efendim aslında kendi gözlemlerimi de söyleyeyim. Diğer şehirlerde de çok büyük kalabalık vardı ama çoğunluğu özellikle kadınlar ve gençlerden oluşuyordu. Burada da yine aynı tabloyu göreceğiz zannediyorum.
Evet, yine kadınlar ve gençler öncelikli olarak alanımızda çok yoğun bir şekilde katılım sağladılar. Birazdan zaten görüntülerde göreceksiniz. Çok büyük bir katılımla çok büyük bir miting olacak. Zaten vatandaşlarımız bu mitinge, bu coşkuya ortak olmak için bütün yolları kilitlemiş durumdalar. İnşallah liderimizin gelmesiyle beraber bu coşku en yüksek, en tavan yapmış halini bulacak. Ülkü ocaklarımız da bu anlamda alanda yoğun bir şekilde çalıştılar, destek verdiler ve şu anda onlar da otobüslerle alana gelmeye başladılar. Ama her şeyden önce vatandaşımızın ve ailelerin ilgisinin, alakasının olduğunu görüyoruz. Az evvel vatandaş girişlerinde de gözlemleme imkanı buldum. Ailecek işte çocuğunu, eşini beraber alarak miting alanına gelmişler. Ellerinde bayraklar, inanılmaz bir coşku, inanılmaz bir heyecan. O yüzden bir kere daha Mersin'deki vatandaşlarımızı bu coşkuya, bu heyecana ortak olmaya davet ediyoruz.
Hava da çok güzel efendim. Aslında tam seçilmiş bir günde diyebiliriz zannediyorum.
Yani bu gerçi yapmış olduğumuz mitinglerde Cenab-ı Allah'ın bir takdiri, liderimizin dediği gibi biz doğalı bir hareketiz. Bugün de yani kış mevsimine girmiş olmamıza rağmen inanılmaz sıcak bir hava var. Bu da coşkunun artmasına yol açıyor. İnşallah bu mitingimizin güzel bir şekilde tamamlanıp 9. mitingimizle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi varlığını en güçlü şekilde Türkiye'de göstermiş oldu.
Şunu da sormak istiyorum. Biraz faaliyetlerinizden de bahsetmek istiyorum. Ülkü Ocakları Dergisi'nin yeni bir sayısı çıktı. O dergi faaliyetleri, yayınlarınız nasıl gidiyor efendim?
Evet, şimdi tabii Ülkü Ocakları Türk gençliğini yetiştirmek, devletine, milletine, ailesine faydalı birer genç olarak yetiştirilmesi için faaliyet yürüten bir kurum. Ve 50 yılı aşkın süreden beri devletimiz, milletimiz için bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi biz gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz sözü aslında bizim için çok önemlidir. O yüzden gençlerimizi yetiştirmek, geleceğe hazırlamak, devletimize faydalı olabilmelerini sağlamak için birçok çalışma yürütüyoruz. Bugün ailelerin getirip çocuklarını ülkü ocaklarına emanet ediyor olması da bu anlamda bizim için büyük bir avantaj. Artık büyük bir aileyiz. Ülkü Ocakları dünyanın en büyük gençlik teşkilatı. Bugün ocağımızdan yetişen arkadaşlarımız birçok anlamda sporda, sanatta, kültürde, iş dünyasında ülkü ocaklarını, milliyetçi ülkücü hareketi çok güzel bir şekilde temsil ediyorlar. Ve ailelerle beraber ocaklarımızda yapmış olduğumuz faaliyetler, çalışmalar çok yoğun bir şekilde ilgi duyuyor. O yüzden bir kere daha tekrarlamakta fayda var. Aileler çocuklarını ülkü ocaklarına güvenle gönderebilirler. Ülkü ocaklarına gelen liseli gençlerimize matematik, edebiyat, fen bilgisi, tarih, coğrafya birçok alanda eğitimlerimizi, derslerine katkı sağlamak için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Seminerlerimiz, programlarımız, Odak 2023 yapay zeka içerikli hızlı okuma yazılımlarımız, okuduğunu daha iyi anlama yazılımlarımız, Permakültür, tarım, teknoloji her anlamda gençlerimizin teknolojiyi sadece kullanan değil, teknolojiyi üreten ve geliştiren tarafta yer alabilmesi için bu projeleri hayata geçiriyoruz. Aynı zamanda Ülkü Ocakları dergimiz Türk gençliğinin en fazla takip ettiği dergi, en fazla okunan dergimiz. Kültür, sanat, spor, teknoloji, sağlık, Türk gençliğini ilgilendiren konular, tarih her anlamda çok ciddi bir içeriğimiz var. Aynı zamanda bu dergimizi dijital ortamda 4 farklı dilde yayınlayarak çalışmalarımızı, projelerimizi bütün dünyaya anlatma fırsatı buluyoruz. Çünkü Türk milliyetçiliği, Türk İslam ülküsü cihan şumul bir anlayışa sahiptir. Sınırlarımız dışarısındaki de gençlerimize ulaşmak, onları da korumak, onların da geleceğini düşünmek mecburiyetindeyiz. Bu anlamda liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in bizlere vermiş olduğu 2023 Lider Ülke Türkiye hedefini gerçekleştireceğiz. 21. yüzyılı Türk asrı yapacağız. Bu anlamda Türk gençliği hazır ve gelecekte Türkiye'yi en güçlü dönemini yaşatmak, en iyi yerlere taşıyabilmek, Nizam-ı Alem, İlahi Kelimetullah, Kızıl Elma, Turan ülkümüzü gerçekleştirebilecek bir Türk gençliği yetişti. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi bunu çok güzel bir şekilde Türk gençliği açısından planladı ve hedeflerini koydu. İnşallah bu 2023 seçimlerde Türk gençliği açısından önemli bir dönüm noktası olacak. Biz zaten adayımız belli, kararımız net diyerek Türk gençliğinin hislerine tercüman olmaya çalışıyoruz. Türk gençliği anlamında inşallah gelecekten çok ümitli bir şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Efendim son olarak şunu da sormak istiyorum. Gençlik dediniz, gençler çok önemli ama bir yandan da ekran bağımlılığıyla mücadele noktasında bir projeniz olmuştu. O projede çok yoğun ilgi gördü. Neler söylersiniz?
Tabii Ülkü Ocakları Türk gençliğini her türlü tehlikeden korumakla sorumlu bir yapılandırma. Daha önceki yıllarda uyuşturucuyla başlatmış olduğumuz mücadelede çok önemli bir mesafe kat ettik. Gençlerimizin uyuşturucudan uzak kalmasını sağladık. Bununla alakalı spor, sanat, kültür birçok çalışma uyguladık. Aynı zamanda ülkü ocaklarına gelen gençlerimizin uyuşturucu gibi, alkol gibi zararlı maddelerden uzak tutulmasını başardığı gibi bu arkadaşlarımız sınıfındaki, okulundaki, mahallesindeki, çevresindeki arkadaşlarını da bu tür zararlı alışkanlıklardan uzak tutmayı başardılar. Şimdi günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi ekran bağımlılığı. Gençlerimiz maalesef ekran başında, bilgisayar başında, televizyon başında, cep telefonu başında saatlerce vakit geçiriyorlar. Biz bunu daha çok bundan alakalı çalışmalarımızı yaparak gençlerimizi spora, sanata, işte eğitime, birçok alana yönlendirebilmek için ekran bağımlılığıyla mücadelemizi başlattık. Bu da şu anda Türkiye'de çok önemli bir yankı uyandırdı. Çok büyük destek gördü. Çünkü gençlerimiz maalesef ekran başında büyük bir vakitlerini, zamanlarını geçiriyorlar. Bu da faydalı değil, zararlı bir hale geliyor. O yüzden gençlerimizin daha çok kitap okuması, derslerine odaklanması, arkadaşlarıyla vakit geçirmesi, bisiklete binmesi, futbol oynaması gibi birçok projeyi de hayata geçirdik. Ve gençlerimizi buraya Teşvik ederek gençlerimizi bu tür zararlı alışkanlıklardan uzak tutmayı başarabildik. Bu anlamda aileler de çok memnun kaldılar. Çünkü bu çağın bir sorunu haline gelmeye başladı. 5 yaşında, 6 yaşındaki bir çocuğumuz bile eline tableti alıp saatlerce vakit geçirebiliyordu. Ama bu yapmış olduğumuz projeyle beraber hem gençlerimize hem ailelere çeşitli tavsiyelerle, projelerle beraber bu tür zararlı alışkanlıklardan uzak tutulabilmesi için projeyi hayata geçirdik. Şu anda çok büyük bir destekle beraber bu projemizi devam ettiriyoruz.
Efendim çok teşekkürler yayın konuğumuz oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah liderimiz birazdan gelecek. Biz de heyecanla vereceği mesajları şimdiden bekliyoruz.
Çok teşekkürler efendim. Evet, Cem Açıkgöz yayın konuğum Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım oldu. İlerleyen dakikalarda yine özel konuklarımızla özel yayınlarımız devam ediyor olacak diyelim ve sözü yine bir kez daha Mersin'den başkent Ankara'ya sana bırakalım Cem Açıkgöz.